Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Alp. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challange yapıyoruz arkadaşlar ve su cezalı yapıyoruz. Yanımda Kerim var. Hoş geldin Kerim.
Hoş bulduk.
Su cezalı derken gençler şöyle ağzımıza su alacağız. Ondan sonra Remix adamın videolarını izleyeceğiz. Ondan sonra gülen ağzındakini boşaltacak, bildiğiniz böyle aşağı doğru yani.
Boşaltacak.
Öyle yani. Neyse tamam o zaman gençler. Şimdi hemen videoları izlemeye başlayalım. İlk baş tabii suları ağzımıza alalım.
Ben kimseyi sevmiyorum.
Ya Ato! Ato! Kafa atıyor Ato! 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 Kafa atıyor Ato! Ato! Dur oğlum dur! Ya Allah için Ato! Geldi kafa atıyor Ato! Kafa atıyor! Geldi kafa atıyor Ato! Kafa atıyor! Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyor.
Gel.
Erkek adam her şeyi kafa atar.
Gel.
Erkek adam her şeyi kafa atar.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Aha, oh my god. Oh my god. Gerçekten mavi oldu. Ah.
Wow, oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
Alayım mı ağzı?
Gel.
Erkek adam her şeyi kafa atar.
<laughs>
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Aha, oh my god. Oh my god. Gerçekten mavi oldu. Ah.
Wow, oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
Alayım mı ağzı?
Yok böyle bir şey ya.
We moving Diego, Diego.
Üstüm başım sırılsıklam oldu. <laughs> Aha. Şimdi ağzımı tekrardan soluyorum arkadaşlar.
Sonunda.
Baba.
Na.
I'm bringing sexy back.
Na.
Them other boys don't know how to act.
Na.
I think it's special what's behind your back.
Na.
Poz verin oğlum. Yasin. Poz ver.
Klarnet.
Klarnet çalanı.
Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Pardon. Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana? Yap.
Abi üstüme keşke havlu getirseydik ha.
Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Az önce havlu almaya gittik, hemen geldik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Ağzını su alalım tekrardan. Al Abdullah.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
I know, I know, I know for sure.
I know, I know, I know
for sure.
Size bir sihirbazlık
Yo, I never fucked Wayne, I never fucked Drake. All my life, man.
Everywhere I can.
<laughs>
Kusura bakma, kafaya takma.
Yalnız aleykümselam deyip kapattım amına koyayım.
Ne kadar
Oh,
Mahvolduk, kahrolduk. Sonra döndük dedik ki
Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Do la mi do la mi do la mi do la mi.
Hakkınızı helal edin. Of, korktum bu sefer, çok attım ıslandı. Korkmak yok. Gel. Korkmak yok. Korkmak yok. Korkmak yok. Korkmak yok.
<laughs> Yut ağzındakini. <laughs> Bu videoda böyle oldu gençler.
Ah ana çok sıcak daha.
Ağzım hep su oldu abi. Dur şunu sileyim.
Versene.
Sil hadi. Devam edelim.
Sildim.
Kore. Evet gençler, böyle. Evet gençler, video böyle oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın.
Ve
Abdullah'ın bir dahaki videolara gelmesini istiyorsanız tekrardan beğen butonuna basın. Ama bu sefer beğenmekten vazgeçmiş olursunuz. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yorumda atın. Hoşçakalın. Bizi mutlu edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
bay bay.